Merhaba, bugün Gemlik'teyiz. Vatandaşlara Gemlik'te olmasını istediğiniz bir şey var mı diye sorduk.
Böyle hepsi var Gemlik'te. Güzellik, gezi turları var mesela. Kordonlar var. Memnunuz.
Gemlik'in gördüğüm kadarıyla altyapısı çok zayıf. Hafiften yağmurda baya. Bütün mahalle, bütün sokaklar bir zorluk çekiyor.
Ben garsonluk yapıyorum burada. İş sahası yok burada. Yani ücretler çok az. Bursa ile mesela Bursa'ya nazaran. Bursa'da 2000 lira maaşım var benim. Burada 700-800 lira. Neden bu yani? Bunu sormak istiyorum belediye başkanlarına, yetkili insanlara. Daha çok restoranlar burada olması lazım aslında. 2-3 tane balık restoran var burada. Yani burası biraz da turizm yeri. Bu yönden çok şikayetimiz var. Ücretler çok az. Ben normalde gıda sektöründeyim, müdürlük yapıyorum alakart restoranlarda. Komünün aldığı para 800-900 lira olması gerekiyor piyasaya göre. Garsonun 1600-2000 arası. Gemlikle alakası yok, uçurumlar var. Yani bir çalışan olarak buna değinmek istiyorum. Onun dışında güzel yani Gemlik. Yaşanacak yer aslında.